İkinci Enerji Depolama Sistemleri Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklarımız, müsaadenizle programımızın açılış konuşmalarına geçmek istiyorum. İlk olarak ETSİS Başkan Yardımcısı Sayın Alper Terciyanlı'yı açılış konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Merhabalar. Herkese günaydınlar demek istiyorum öncelikle. Henüz dışarıda, salon dışında olup da girmek üzere olanlar var ama gördüğümüz kadarıyla da salonumuzda doldu. Öncelikle bu yoğun ilgi ve katılım için tekrar teşekkür ederim. Ben sözlerimi öncelikle ETSİS ve EDİDER Genel Başkanlarımız Profesör Doktor Çağatay Bayındır ve Elif Düşmez Tek hanımefendinin nezaketleri için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Açılış konuşmalarını çok uzatmamak için iki derneğin açılış konuşmasını teke düşürdük. İki dernekte de aktif rol aldığım için bu görevi de bana verdiler. Ben de kısaca size bu takdimi yapmak istedim. Geçen sene yine Haziran ayının başında zannedersem bu etkinliğin ilkini yapmıştık İstanbul'da. Hem bizzat orada yerinde katılanlar hem de sektörden aldığımız olumlu tepkilerle bu sene ikincisini düzenlediğimiz bu etkinlikte açıkçası biraz daha çıtayı yükselterek ilerliyoruz ve daha da ileriye taşıyacağımıza inanıyoruz. Bugün burada dört oturumda yirmiden fazla konuşmacıyla şu an birçoğumuzun kafasındaki bazı soruların belki cevaplarını hep birlikte arıyor olacağız. Ben öncelikle konuşmacılarımıza, bu etkinliğe destek verenlere, hem kamu hem özel sektörde bu etkinliğin aslında kitleselleşmesi noktasında sahiplenen herkese, etkinliğe destek veren sponsorlarımıza ve etkinliğin düzenlenmesinde katkı koyan arkadaki kahraman arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Hoş geldiniz. Umarım hepimiz için verimli ve güzel bir etkinlik olur. Teşekkürler.
Konuşmalarımıza devam ediyoruz değerli konuklar. Şimdi de Huawei Turkey Digital Power Group Smart P V Türkiye Ülke Müdürü Sayın Eray Hazer'i açılış konuşması için sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Teşekkür ederim. Çok kısa bir konuşma yapacağım. Vaktinizi de almayacağım çünkü heyecanla beklediğiniz konular olduğunu farkındayım. Öncelikle bu etkinliği düzenleyen ETSİS ve EDİDER'e teşekkür ediyorum. Arka planda etkinliğin eksiksiz olmasını sağlayan Epicraft ekibine, e, Moben'den Emin Bey'e teşekkür ediyorum. Bizleri bugün yalnız bırakmayan değerli görüşleriyle katkı verecek dernek başkanlarıma teşekkür ediyorum. Ve tabii ki Sayın Genel Müdürüm de burada. Sayın Genel Müdürüm Ramazan Usta'ya da katılımları için, bizleri şereflendirdikleri için ayrıca özel teşekkür ediyorum. Bu sene ikincisini düzenliyoruz. Geçen sene yine aynı tarihlerde İstanbul Sabancı Müzesi'nde bir etkinliğimizi yapmıştık. Tabii o zaman biraz daha regülasyonlar Çok belirgin değildi. Geleceğe dair görüşlerimizi, yorumlarımızı paylaştık. Bugün daha salonda da görüyorum ki birçok artık yatırımcımız ön lisans aşamasına geldi. Bir noktaya geldi. Artık daha somut planları, yol haritalarını konuşmak üzere elimizde veriler var. Biz Huawei olarak bu etkinliğe sponsor olmaktan çok mutluyuz. Önümüzdeki süreçte hem Türkiye'de olan E S S eventlerinin hem de yurt dışında olan eventlerde desteğimizi fazlasıyla sürdürmeye devam edeceğiz. Yani sizleri de teknik konularla ya da marka reklamlarıyla sıkmadan arka planda olabildiğince sektöre katkı sağlayacak teknik içeriklerde ya da sektörün doğru yön bulmasına torbada biraz tuzumuz olsa biz bunlardan mutlu olacağız. Değerli katılımlarınız için çok tekrardan teşekkür ediyorum. Güzel bir event diliyorum. Sağ olun.
Konuşmaları için teşekkür ediyoruz ve açılış konuşmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi de sahneye Huawei Avrupa Bölgesi Başkanı Sayın Jacky Chen'i davet ediyorum. Buyurunuz.
Good morning, dear guests. It's very pleasure for me uh, to be here today. Uh, last year, I remember uh, it was in Istanbul, I attended the first uh, energy summit in Turkey, and this is the second time. Last year, I remember we had around uh, two hundred uh, participants at that time, and we have among, uh, more than one thousand customers and the guests online. And this time we see that we have very big room and the ecosystem is getting bigger and bigger. So we are very happy to see that. I would like to give you a few, uh, messages about how is the Huawei performance, uh, for last year and how is the outlook that we have for the energy sector. So first of all, uh, last year, Huawei Group, we have reached around one hundred billion U S dollar revenue, which, uh, represents around ten percent growth, uh, comparing to two thousand twenty-two. So, uh, we, uh, continue to invest heavily in R and D. So last year, we have invested around ten, twenty-three billion U S dollar in the R and D sector. And we focus on the digital technology and electronic technology, uh, which is for digitalization and also for the carbon neutrality for the world. So that's the two strategies of Huawei Group. And in Europe, we had, uh, around three billion, uh, revenue for, uh, digital power last year. We have, uh, uh, since the carbon neutrality strategy and digital green strategy in Europe, so we have, uh, more and more, uh, business cases and practices in, uh, different sectors of our renewable energy sector. In residential, C N I, also utility part. We have very good development for the B E S S, for the battery, uh, energy system development. So today, how is the, uh, understanding of the Turkey market? So we think that first of all, very important to have a frame, a structure about the future energy development in Turkey.
So we see that in Europe, different countries have different strategy. So instead of subsidizing the electricity bills, so we have, uh, uh, in each country different practices for maybe, uh, a residential, uh, sector, uh, C N I sector, which is focusing on the consumer part, uh, consumption of the energy, how we can put more energies in this part. And we see that in different countries, we have a scheme that supporting the transmission service operators, that the transmission serv-, service operator, that the T S Os is buying the service from different, uh, market. So they are paying for the frequency balancing and also paying for the, uh, shift load, load shifting, uh, services. In Germany, we see that the frequency market, we can have five years R O I from the industry players. In that, in Nordic country like Sweden, we see that two years revenue return on the investment can be achieved. So in different countries, we see different programs and the free market practices. But how we can find a common understanding in Turkey, in the consuming part, in the transmission part, or in the generation part, and how the mechanism, I mean commercial mechanism, can be employed, implemented for the, uh, system. That is important. So I hope that today's discussion we can find more answers about that. So second, so what's the technology strategy of Huawei Group towards the storage part? So firstly, we see that it is safety. So safety is very important for a system that will be running for ten years, even twenty years. So we consider five levels of safety in the storage part, especially in the battery energy storage system. The first level is the cells level. So we know that cells occupy almost seventy percent of the whole system of the equipment. But how we can ensure each cells can, can be performing very good in the next ten years? And second, about pack level. We know that within tens of hundreds of cells, you, you have a, a one pack. So how the packs can operate in, in a safe way in the next ten years. And the third level would be the would be the cluster level. So you have different packs in different clusters, and you use digital technologies and cloud technology to manage the different clusters. And the fourth level will be the whole system. We know that in the future, one storage system can be one hundred megawatt hours, can be one gigawatt hours for one system. So how the one system, one power plant can occupy, can operate in a safe way, that's important. In the biggest energy storage system we have in South Saudi, that is one point three gigawatt hours. And we have hundreds of thousands of cabinets over there.
That's important. And the fifth, the last level is the grid level, grid level safety. How we can ensure that each energy system work or operating in a better way that can support the whole grid system. So that's why first we see that is the safety level. The second level, we see that the important that the grid forming technology. Grid forming technology will help the system, the whole grid system, to be more stable and more efficient. And we see that more and more countries have already implemented the grid forming system, grid forming technology to be a mandatory uh, standard for the project and for the country. And the third one, that is the digital technology to control more efficient and more safely and provide more different business mechanism to the grid, uh, like the black start technology, how you can start all the system, different levels of different capacities of the energy storage in a very short time. In a traditional technology, we can start a one storage system within hours. But with the new technology that Huawei provides, we can start the whole plant, like hundreds of megawatts within few minutes. And the last part, our technology will focus on how we can optimize in the operational cost and long-term OPEX. So in the end, I would like to say that the whole ecosystem is very important. When we start industry, we need a technology provider, we need a service provider, we need energy service management provider, we need a construction provider, we need banking sector and financial sector to support, and also we need operational partner to support our development of the industry. In Turkey, we provide the technology and we provide the system, and we hope we can find more and more partners. Like today, uh, we can find more partners for the energy management system provider, we can find more partners for the local production, and we can find more par- partners for the E P C construction partners. And also, we hope that the Huawei system, uh, globally, we have more, uh, we have a lot of banking sectors like, uh, uh, Sinosu, et cetera. Uh, we can have more, uh, financial support and scheme, uh, to the industry, to different partners. And in the end, thank you again, and I hope today's summit will be successful and have fruitful, fruitful discussion. Thank you.
Sayın Chen'e teşekkür ediyoruz. Thank you very much Mister Chen. And devam edelim. Şimdi de açılış konuşmalarımız için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Enerji İşleri Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ramazan Usta'yı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz Sayın Genel Müdürüm.
Kamu kurum ve kuruluşlarımızın çok kıymetli yöneticileri, odalarımızın ve S T K'larımızın değerli temsilcileri, çok kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli temiz enerji dostları, sizleri şahsım ve bakanlığımız adına saygıyla selamlıyorum. Bu vesileyle bu organizasyona emeği geçen Enerji Depolama Sistemleri Derneği'ne, Enerjide Dijitalleşme Derneği'ne, arka planda çalışan kahraman görünmezlere, destekleyen kurum ve kuruluşlara, sponsorlara, konuşmacılara ve siz değerli katılımcılara teşekkür ediyor. Programın faydalı geçmesini diliyorum. Değerli katılımcılar, malumlarınız olduğu üzere her alanda büyümekte olan ülkemizde enerji talebi sürekli artış göstermektedir. iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle birincil enerji arzı yüz elli yedi milyon T E P olarak gerçekleşmiş olup bu talebin nüfus artışı, şehirleşme, dijital dönüşüm, elektrikli araçlar, ulaşım ve yerli sanayi gelişimi gibi hususlar dikkate alındığında iki bin otuz beş yılına kadar iki yüz beş milyon T E P değerine ulaşması öngörülmektedir. Türkiye'nin enerji tüketim hızı maalesef enerji üretim hızından daha fazla. Bu da Türkiye'yi maalesef enerji ithalatçısı durumuna getirmektedir. Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığı yüzde altmış sekiz civarında olup her yıl yetmiş ila doksan milyar dolar tutarında enerji kaynakları ithal edilmekte ve bu durum cari işlemler dengesi ve enerji arz güvenliği üzerinde baskı oluşturmaktadır. Bu değerler çok büyük olup Türkiye'nin mutlaka ve mutlaka enerjide tam bağımsızlığa ulaşması şarttır. Enerjide dışa bağımlılığımızı azaltmak ve enerji bağımsızlığımızı kazanmak için daha çok yerli, daha çok yenilenebilir enerji stratejisini benimsedik ve bu doğrultuda gereken her türlü adımları kararlılıkla atıyoruz. iki binli yılların başında yapılan mevzuat düzenlemeleri ve özellikle elli üç kırk altı sayılı kanun ile birlikte uygulanan destekleme mekanizmaları sayesinde yenilenebilir enerji yatırımlarında günümüze kadar düzenli ve önemli bir artış gerçekleşti. Nisan iki bin yirmi dört sonu itibariyle yenilenebilir kaynaklı elektrik üretim tesislerimizin toplam kurulu gücü altmış üç bin megawatt değerine ulaşmış durumda. yüz on gigawatt civarında olan toplam kurulu gücümüzün yaklaşık yüzde elli sekizi yenilenebilir kaynaklı elektrik üretim tesislerine ait.
iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle toplam elektrik üretimimizin yüzde kırk ikisi aynı şekilde yenilenebilir enerji kaynaklı tesislerden karşılanmıştır. Bakanlığımızca hazırlanan Türkiye Ulusal Enerji Planı'na göre toplam elektrik kurulu gücümüzün iki bin yirmi beş yılına kadar yüz on altı bin iki yüz megawata, iki bin otuz yılına kadar yüz kırk dokuz bin yüz megawata, iki bin otuz beş yılına kadar yüz seksen dokuz bin yedi yüz megawata ulaşması öngörülmektedir. Böylece iki bin otuz beş yılına toplam kurulu gücümüz ile toplam elektrik enerjisi üretim miktarı içerisindeki yenilenebilir kaynaklara ait payını daha da artırarak toplam kurulu gücü, güçte yüzde altmış beş ve toplam elektrik üretiminde yüzde elli beş oranlarına ulaşmış olacağız. Türkiye Ulusal Enerji Planı'na göre iki bin yirmi üç yılında üç yüz yirmi altı terawatt saat olan elektrik üretimimizin iki bin otuz beş yılına kadar yıllık ortalama yüzde üç buçuk artış oranıyla beş yüz yedi terawatt saat seviyesine ulaşmasını beklemekteyiz. Bu hedeflere ulaşmak için iki bin otuz beş yılına kadar en az yetmiş üç milyar dolar tutarında yenilenebilir tesis yatırımlarını yaparak toplam yetmiş dört bin üç yüz elli üç megawatt kapasitesindeki yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı ilave tesisleri işletmeye almak durumundayız. Öngörülen bu değerlere ulaşılması halinde kurulacak tesislerden bugünkü fiyatlarla ve teknik ömürleri boyunca üretilecek elektrik enerjisi ile toplam yedi yüz üç milyar metreküp doğalgaz ithalatı, toplam iki yüz yirmi altı buçuk milyar dolar cari açık ve yaklaşık on dokuz bin megawatt gücünde ilave doğalgaz santral yatırımı engellenmiş olacak. Gelinen teknolojik seviyeler ve güncel çalışmalar ülkemizin önemli büyüklüklerde yenilenebilir enerji kaynaklarına sahip olduğunu gösteriyor. Bu kapsamda Türkiye asgari olarak yüz bin megawatt R E S potansiyeline, dört nokta on yedi kilowatt saat metre gün ortalama günlük global radyasyona, bin beş yüz yirmi dört kilowatt saat metrekare yıl yıllık global radyasyona, elli üç bin megawatt yüzerges potansiyeline, arazi ve binaların çatı ve cephelerini de dikkate aldığımızda oldukça önemli bir G E S potansiyeline, otuz dört milyon tep yıl teorik biyokütle enerji eşdeğerine, üç nokta sekiz milyon tep yıl değerlendirilebilir biyokütle potansiyeline, yakın ve orta vadede teknik ekonomik olarak dört bin beş yüz megawatt gücünde jeotermal enerji üretim tesisi kurabilecek potansiyele, dört yüz otuz üç milyar kilowatt saat yıl teorik hidroelektrik potansiyeline, yüz seksen milyar kilowatt saat yıl teknik, ekonomik, çevresel ve sosyal açılardan değerlendirilebilir hidroelektrik potansiyeline sahip olduğunu görmekteyiz. Bu potansiyelimizin katlanılabilir maliyetli değerlendirilmesi ve arz edilmesi, çevresel açıdan sürdürülebilir bir şekilde ve mümkün olan en yüksek düzeylerde rasyonel bir şekilde kullanılmasına, mevcut teknolojilerin yerliliğinin ve verimliliğinin artırılmasına, yenilenebilir enerji kaynaklarının değerlendirilmesine yönelik politika ile stratejilerin uygulanmasına büyük önem vermekteyiz. Rüzgar ve güneş gibi kesintili yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı tesislerin elektrik üretim dağıtım sistemine daha fazla entegrasyonunu sağlamak istiyoruz. iki bin otuz beş yılına kadar toplam elli üç gigawatt G E S, otuz megawatt R E S'in işletme, işletmede olacağı ve dolayısıyla rüzgar ve güneş enerjisi santrallerine ait toplam kurulu gücümüzün yüzde yirmi üçlerden yüzde kırk üçlere ulaşacağı değerlendirilmekte. Bu kapasitelere erişilebilmek için de komşu ülkeler ile enterkonneksiyon kapasitesinin artırılması, talep tarafının katılımı, batarya depolama, pompaj depolamalı hidroelektrik santraller, elektrolizler ile yeşil hidrojen üretimi gibi yeni teknolojileri de hayata geçirerek sistemin esneklik ihtiyacını karşılayacağız. Türkiye Ulusal Enerji Planı'nda kesintili yenilenebilir enerji kaynaklarının entegrasyonu ile sistemdeki esneklik gereksinimini karşılamak amacıyla iki bin otuz beş yılında yedi buçuk gigawattlık batarya kapasitesine, beş gigawattlık elektrolizör kapasitesine ve bir nokta yedi gigawattlık talep tarafı katılımına ulaşılması öngörülmektedir. Özellikle elektrik depolama tesislerinin yer alacağı R E S ve G E S'lerin kurulabilmesi için toplam on dört bin iki yüz altmış altı megawatt gücünde G E S, on yedi bin yüz yetmiş iki megawatt gücünde R E S yatırımları olmak üzere toplam otuz bir bin dört yüz otuz yedi megawattlık altı yüz otuz adet ön lisans şu ana kadar verilmiş durumda. Görüleceği üzere alınan depolamalı ve müstakil depolamalı ön lisans başvurularına göre yedi buçuk gigawattlık batarya kapasitesi hedefinin çok rahatlıkla aşılabileceği değerlendirilmektedir. Bu ön lisanslı tesislerin ÇED, imar planı onayları gibi gerekli izinleri alarak bir an önce işletmeye girmelerini beklemekteyiz. İlgili hedeflere en kısa zamanda ulaşabilmek, yatırımın ortamını cazip hale getirmek ve kolaylaştırmak için bakanlığımızca da gerekli çalışmalar yürütülmekte. Bunun için Yaşanabilecek olası sorunlar ile yatırım süreçlerinin iyileştirilmesine yönelik bakanlığımızda bir koordinasyon birimi oluşturulmuş ve çalışmalarına devam etmektedir. Bu kapsamda önerilerinizin bakanlığımıza bildirilmesi ve sonrasında gerekli tedbirlerin alınması yönündeki koordinasyon önem arz etmektedir. Ayrıca bildiğiniz üzere iki bin on üç yılından bu yana YEKDEM ve yerli aksam desteği de uygulanmaktadır. Uyguladığımız yerli aksam desteği ile yenilenebilir elektrik üretim tesislerinde kullanılan birçok aksam ve bütünleştirici parça artık ülkemizde üretilmeye başlanmış, hatta bazı aksamların yüzde sekseni ihraç edilir duruma gelmiştir. Bu amaçla Mayıs iki bin yirmi üçte yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile depolamalı GES veya R E S tesisleri için de YEKDEM ve yerli katkı fiyatının uygulanmasına başlanmıştır. Depolamalı tesislerde YEKDEM süresi on yıl iken yerli katkı fiyatına uygulama fiyatının uygulama süresi beş yıl yerine on yıl olarak düzenlenmiştir. Ayrıca depolamalı tesisler için uygulanacak YEKDEM fiyatının beş nokta sekiz ila yedi on beş dolar sent kilowatt saat aralığında olacak şekilde Türk lirası üzerinden uygulanması yönünde bir zorunluluk da mevzuata derc edilmiştir. Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle depolamalı güneş ve rüzgar elektrik üretim tesislerinde YEK destekleme mekanizması fiyatı iki yüz dört nokta sıfır altı kuruşa, azami yerli katkı fiyatı ise altmış iki nokta yetmiş altı kuruşa yükselmiştir. Yerli aksam desteği uygulamamıza ilaveten açıklanan orta vadeli program ile yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelik politika uygulamaları kapsamında enerji dönüşümünü destekleyen enerji depolama teknolojilerine yönelik olarak da Ar-Ge ile yenilik faaliyetlerinin destekleneceği belirtilmiştir. Mevcut depolamalı ön lisansı alınan tesislerin kurulabilmesi için toplam otuz üç gigawatt saat civarında elektrik depolama ünitelerine ihtiyaç duyulacaktır. Uyguladığımız yerli aksam desteğiyle ihtiyaç duyulacak bu büyüklükteki elektrik depolama üniteleri için gerekli olan aksam ve bütünleştirici parçaların Türkiye'de üretilmesini beklemekteyiz. Bu kapsamda batarya hücresi, batarya ve enerji yönetim sistemi ile güç elektroniği aksamları yerli olarak üretilsin diye yerli aksam desteği kapsamına alınmıştır. Bu destekleri ve Çin'e karşı Avrupa'nın ve Amerika'nın uyguladığı yaptırımları da dikkate alan üreticiler, Yönünü enerji üssü olarak gördükleri Türkiye'ye çevirmişler. Bakanlığımız ve Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ile görüşmelerine hız vermişlerdir. Bu kapsamda birçok yatırımcı hem bakanlığımızla hem de Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ile görüşmekte ve yapılan yurt dışı seyahatlerinde de sizin de yakından takip ettiğiniz üzere yatırımcılar Sayın Bakanımızla bu konuyu görüşmek üzere hareket etmektedirler. Bu desteklerle birlikte şimdiden ülkemizde önemli depolama yatırımlarının gerçekleştiğini ve gerçekleşmesi yönünde görüşmelerin kararlılıkla devam ettiğini görmek bizleri gerçekten mutlu ediyor. Tüm dünyada enerji depolama teknolojilerinin geliştirilmesi ve bu teknolojilerin kullanımı hız kazanıyor. Sadece iki bin yirmi üç yılında iki bin altı yüz doksan bir gigawatt saatin üzerinde batarya hücresi üretilmiş durumda. Enerji depolama sistemleri sadece enerjide değil, savunma sanayi, elektrikli araçlar, şarj istasyonları, küçük ev aletleri gibi birçok sektörde de yaygın olarak kullanım alanı bulmaktadır. Son yıllarda özellikle elektrikli araç sayısında bir sıçrama görülmekte. Yerli ve milli elektrikli aracımız TOGG'u yollarımızda görmek bizleri ayrıca memnun etmektedir. TOGG'un da yerli ve milli elektrik depolama sistemleriyle donatılması ve bu amaçla ülkemizde pil yatırımlarının da realize edilmesi oldukça önemlidir. Bu arada dünyada enerji depolama konusundaki gelişmeleri de yakından takip edip bu gelişmelere kulak vermek bizim için ve sektör için önem arz etmektedir. Bunun için enerji depolamayı mevzuat, finansman, ilk yatırım ve işletme maliyetleri, bakım onarım maliyetleri, gelir kalemleri, destekler, enerji depolama teknolojileri, çevresel etkileri ve daha da önemlisi bertaraf yolları gibi hususlar açısından çok iyi takip edip ülkemiz adına gerekli tedbirleri almamız ve geliştirmemiz gerekecektir. Bildiğiniz gibi enerji depolama sistemleri mekanik, elektrokimyasal, elektrikli, termokimyasal, kimyasal ve termik gibi farklı teknolojilere sahiptir ve bu teknolojilerin de kendi aralarında avantajları, dezavantajları vardır. Biz de ülke olarak gelecekte enerji depolamanın hangi teknolojiler üzerinden yola devam edeceğini takip ederek buna göre sektöre ve mevzuata yön vermemiz gerekecek.
Bu yıl ikincisinin düzenlendiği ve bugün enerji piyasalarında yaşanan dönüşüm süreçleri, depolamalı R E S ve G E S projeleri, izin süreçleri, gelir önerileri, depolama teknolojileri, enerji depolama sistemlerinin finansmanı, optimizasyon, şebeke entegrasyonu ve gelecek trendler, beklentiler ve alternatif model önerileri gibi konularının ele alınacağı enerji depolama zirvesini ve çıktılarını gerçekten önemsiyor ve sizlerden bekliyoruz. Bu vesileyle etkinliğin başarılı ve ülkemizin enerji dönüşümü yolunda uygulanabilir bir sonuca vesile olmasını diliyorum. Bir kez daha hepinizi saygıyla selamlıyorum.